Merhaba arkadaşlar, bu kanalı bilgisayarbilgileri adında açtım. Bilgisayarla ilgili böyle bilgiler, programlama dilleri falan onlara öğreteceğim. Şimdi ilk başta programlama dilleri hakkında bilgi vereyim. Haydi hemen derse geçelim. Python. Python'un yapısı ve hakkında bilgiler. Python yüksek seviyeli bir dildir. Guido van Rossum tarafından bulunmuştur. Python ile kod yazmak öbür dillere göre daha kolaydır. Python'da kod yazarak noktalı virgül, değişkenlerde ise değişken tipi kullanılmaz. Ve Python'un kodu da if bloğunu yazarken if'ten sonra süslü parantez değil, if'ten sonra iki nokta konur ve o da sonra koşul doğruysa ve yanlışsa yapılacaklar yazılır. Ve en popüler diller arasında ilk sırayı alır. Ve bu dil ile oyun, masaüstü uygulaması, web site yazılır. Python hakkında ve şimdi Python'un editörlerine bakalım. PyCharm en popüler Python editörüdür. Linux, macOS, Windows gibi işletim sistemlerinde çalışır. Python IDLE. Python IDLE Python'un kendi editörüdür. Bu da Windows, Linux, macOS'ta çalıştı. Şimdi ikinci dile geçelim. Java. Java'yı James Gosling bulmuştur. Dil genel yapısına bakacak olursak bu dil class'lardan oluşur. Class'lar da OOP'de sınıflar olarak adlandırılır. Dili kodlarken her programlama dili gibi süslü parantez ve noktalı virgül kullanılır. En popüler diller arasında ikinci sıradadır. Bu dil ile mobil uygulamalar, web site uygulamaları, masaüstü uygulamaları yazılır. Java'da kullanılan editörler: NetBeans. NetBeans Java dilinde yazılım geliştirilen yazılımcılar tarafından masaüstü uygulamaları geliştirmek amacıyla kullanılır. Eclipse Java editörüdür. Yapılma amacı Microsoft Visual Studio'da iyi yapılmak istenmesidir. Ve Eclipse ile C++, Java, C, JavaScript bir sürü web site, masaüstü uygulaması yazılabilir. JavaScript. JavaScript Brendan Eich tarafından bulundu. JavaScript kodunu yazarken script etiketleri arasına yazarız. Bununla genelde web site uygulamaları yazılır. Oyun yazılır ve sunucu yazılır. Editörleri: Atom, JavaScript için geliştirilen bir kod editörüdür. Ücretsizdir ve Windows, macOS, Linux gibi işletim sistemlerinde kullanılır. JavaScript, Notepad++ Windows işletim sistemi içerisine gömülü olarak gelen Notepad yerine bir dakika.
Notepad yazılımının yerine kullanılmak üzere C++ ile saf Windows 32 API ve STL ile geliştirilmiş GPL ile dağıtılan açık kaynak kodlu bir düzenleyicidir ve en popüler diller arasında 3. sırada alır. Java 2. sırada alır ve Python da 1. sırada alır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşmek üzere. Görüşürüz.